Yatak odası grubu ürünlerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Almila yedi parça gelin seti. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, gördüğünüz bu muhteşem gösterişli ürün yedi parçadan oluşuyor. E, pamuk kumaştan üretilmiş dört adet yastık kılıfımız var. elli yetmiş santim ebatlarında. Yine aynı renkte çarşafımız var. iki yüz iki yüz yirmi santim ebatlarında. Nevresimimiz var. Bakın e, yaprakların nakışlarla harika gösterişli bir ürün olmuş. Aynı şekilde nakışlar yine yastık kılıfında da yer alıyor. Yatak örtümüzde bakın kendinden yumuşak ve kabartmalı şekilde yaprak, yaprak motiflerinin yer aldığı gösterişli bir ürün. Yatağımızın üzerinde görmüş olduğunuz rengi mint yeşili rengi. Bir de hemen burada yer alan cappuccino rengini de göstermek istiyorum. Evet, Almila yedi parça gelin setimizi beğendiysek eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den iletişim numaralarından çeyizdiyarı nokta com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.